Sadece önde oturanlar için değil, tüm yolcular için doğru iklimlendirme tamamen dijital yeni Golf'te. Merkezi bilgi ve eğlence sisteminizde o an hangi bilgi görüntüleniyor olursa olsun, sürücü veya yolcu tarafında bulunan dokunmatik touch slider yüzeylere dokunarak dilediğiniz sıcaklığı kolayca ayarlayabilirsiniz. Dokunarak yarımşar derece. Parmağınızı kaydıraraksa çok daha hızlı bir şekilde. Daha detaylı ayarlar için dokunmatik kısa yol panelinde bulunan klima yüzeyine basarak iklimlendirme ayarlarını merkezi bilgi ve eğlence sistemi ekranına taşıyın. İklimlendirme sistemini açmak için sol üst köşede bulunan açma kapama butonuna basın. Klasik Climate ekranında havalandırma yönü, iç hava sirkülasyonu ve hava debisi gibi temel ayarları yapabilirsiniz. Ayrıca bu ekran üzerinde bulunan artı ve eksi butonları üzerinden sıcaklığı yine yarımşar derecelik aralıklarla ayarlayabilirsiniz. Sync butonu sürücü ve ön yolcu iklimlendirme bölgelerinin sıcaklığının eşitlenmesini ve sürücü tarafından kontrol edilmesini sağlar. Rear butonu arka yolcu iklimlendirme bölgesinin kontrol edebileceği ekranı çağırır. Burada bulunan kilit butonuna basarak arka iklimlendirme bölgesini aktive edebilir ve sıcaklık seviyesini belirleyebilirsiniz. Elbette arka yolcular da kendi bölgelerinde tam kontrole sahiptir. Smart Climate ekranı ise daha kullanıcı dostu bir iklimlendirme arayüzü sunar. Basitçe ayakları ısıt, elleri ısıt ya da temiz hava taleplerinizi bildirmeniz yeterli. Air Care, yeni Golf'te bulunan aktif karbon ve polen filtresini kullanarak aracınızın içini havadaki zararlı partikül ve alerjenlerden arındırır. Tamamen dijital yeni Golf'te tüm yolcular için anti-alerjik ve konforlu bir iklimlendirme standart.
Volkswagen.